O da ne öyle? İçinizde elektrik dalgalar halinde gezinip duruyor.
Sizi parti panikçiler, sizi yeniyorum ha ha ha. Aa, bilgisayarın şarjı bitti. Dayı dayı.
Ne oldu Demircim, beni çağırdın?
Bilgisayarın şarjı bitti.
E biter tabii, şarja takmamışsın ki oğlum. Bak şimdi nasıl açılacak bilgisayarın.
Dayıcım ne oldu?
Ay, dur ben şunu bırakayım.
Dayıcım bunlar geçmiyor. Diğerlerimize geldi.
Oğlum doktora gidelim. Doktora gidelim Demir, titriyorum. Doktor bey, doktor bey.
Bey.
Elektrik çarptı, titriyoruz, duramıyoruz.
Elektrik çarptı.
O da ne öyle? Elektrik mi çarptı size? Ya hala daha vücudunuzda elektrik var o zaman. Ne yapacağız şimdi ya? Nasıl oldu bu iş böyle?
Elektrik çarptı prizden.
Prizden.
Evet.
Ben şimdi bir iğne yapayım diyeceğim ama bu da metal uçlu. Bu sefer ben de titremeye başlayacağım.
Hayır olmaz.
Bir dokunayım size yine de bir bakayım bir. Ay, ay elektrik var, çok kötü. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Ben sizin bir filminizi çekeyim bakayım bir ne yapabiliriz. Bununla şimdi hemen bir filminizi çekiyorum sizin. Sabit durun diyeceğim ama <laughs> duramıyorsunuz. Çektim. O da ne öyle? İçinizde elektrik dalgalar halinde gezinip duruyor. Benim sizi ayırmam lazım bu elektriği kesmek için. Senden ona, ondan sana geçip duruyor devamlı.
Ne yapacağız peki doktor bey?
Vallahi sizi ayırmanın yolu sadece tahta gibi görünüyor şu anda. O da sanırım bu. Birinizden birine bununla vuracağım ve birbirinizden ayıracağım sizi.
Ne?
Vuracak mısınız bizi onunla?
Evet, maalesef başka çare yok. Artık yazı tura mı atayım yoksa siz belirleyin. Hanginize vurayım siz söyleyin.
Demir çok küçük. Bana vurur yani.
Peki tamam, sizin seçiminiz. Geliyor.
Aa! Aa! Gidiyor galiba. Oh. Demir geçti galiba.
Çok şükür bununla vurdum sizi ama yani başka yöntem yoktu.
Oh çok şükür. Çok teşekkürler doktor bey.
Bir şey değil ama bundan sonra çok dikkat edin, elektrikten uzak durun. Aman aman çok tehlikeli, tamam mı Demir?
Tamam.
Özellikle sen. Hadi bakalım evinize.
Demircim bundan sonra dikkat et. Şarjı bitmesin bilgisayarın, tamam mı?
Tamam.
Tamam oğlum, hadi bakalım geçebilirsin.
Dayıcım bilgisayarımı şarja takar mısın?
Tamam Demircim, takıyorum hemen.
Dayıcım bak elimde ne var?
Game of Demir.